Keyifli bir futbol gösterisi diliyoruz ve Vodafone Park'ta maç başladı. Sivasspor şimdi atak geliştiriyor Kayode ile. Sağ kanatta boşluk, Rıdvan kapattı. Gradel sokuluyor ceza alanına. Gradel orta arayışı. Yaptı ortasını. Gol pozisyonu olabilir ama o bölgede Rıdvan var. Pedro Henrique. Henrique yerde. Faul bekliyor Henrique. Devam ediyor oyun. Kafa vuruşuyla geldi. Yan toplarda gol şansı yakaladı Goutas. Servis vuruş konuk ekibin. Beşiktaş kapandı. Orta geliyor Goutas'a doğru, kafa vuruşu dışarıda. Rıdvan ceza alanına atlıyor, Beşiktaş yöneldi. Orta hazırlığı. Orta geliyor. Batshuayi'ye gelmedi top. Rıdvan'ın çabukluğunu konu savunmada karşılıyor. Beşiktaş Kenan'la dönen top. Uzaktan bir vuruş gelecek ama Ersin zorlamadı. Rozier'in ortası. Uzak bölge. Batshuayi yerde. Devam ediyor oyun. Güven. Batshuayi kollarını iki yana açtı. Hakeme bakıyor. Köşe noktasını gösteriyor. Can'a döndü şimdi Can. Kaleye baktı. Can'ın vuruşu. Savunmadan sekti, korner. Can Bozdoğan. Orta hazırlığı. Rozier ceza alanı dışına. Gelişine Rıdvan vuramadı. Can'ın ortası. Seken top ceza alanında Kenan döndü. Kenan vurdu. Savunmadan sekti. İkinci hamle Caner bırakmadı. Tekrar Kenan. Rozier seri toplardan birini aldı. Üç arkadaşı ceza alanında. Orta hazırlığı. Yaptı ortayı. Güven! Mükemmel gol! Mükemmel gol Güven attı. Müthiş gol! 32. dakika. Güven Yalçın attı 1-0. Süper bir gol atıyor Güven. Pas aradan Kenan'a. Kenan Batshuayi'ye kazandıramadı topu, taç. Oğuzhan sokuldu ceza alanına. Ceza alanı dışına göndü. Şimdi Can şut pozisyonu yerde kaldı. Ceza alanı içi. Can yerde kalmıştı. Jorge Felix de bu mücadelesinde. Yaşar Kemal Uğurlu Sergen Yalçın'ın yanına yöneldi ve kırmızı kart. Sergen Yalçın kırmızı kart. Beşiktaş'ın teknik direktörüne Sergen Yalçın'a kırmızı kart gösteriyor. Yan top şansı Sivasspor için. Uğur ortaladı ceza alanına. Kafa vuruşu üstten dışarıya. Ve ilk yarının son pozisyonu oldu. Ve ikinci yarı başladı. Jorge Felix'ten ortaladı uzak bölgeye doğru Goutas. Ahmet Oğuz'dan atak sürüyor. Kenan ortaya Batshuayi. Batshuayi vurdu. Korner. Destek verdi Ahmet Oğuz. Ortaya doğru dön. Şimdi ceza alanı içinde Rozier. Max Gradel havalandırdı. Ersin çıktı, bir kafa dışarıya.
Gutaz. Sağ kanatta Pedro Henrique. Pas bekledi. Pedro Henrique'ye doğru Rıdvan. Ters bir kafa, top ağlarda. Top ağlara gitti sevgili seyirciler. Pedro Henrique ve Rıdvan aynı anda hamle yaptılar. Rıdvan görüntüde. 54. dakika. Batshuayi açıyı buldu. Vurdu. Muammer Rozier dokundu dışarıya. Sevgili seyirciler. Muammer'den seken top büyük bir fırsat. Rozier kapattı. Orta gol kafa. Necip. Rıdvan. Orta Rıdvan'dan ceza alana bir kafa gol! Top ağlarda. Yine güven sahnede. Beşiktaş 69. dakika. 2-1 önde Beşiktaş. Yatabare şimdi. Yatabare'nin ortası. Kafa vuruş Ersin. Pedro Henrique kafayı vurdu, Ersin uzaklaştırdı. Golün ardından Sivasspor'da buldu kendini. Uğur'un ortası. Yatabare'ye doğru kafayla indirdi. Gol pozisyonu. İnanılmaz bir pozisyon. Büyük şansı değerlendiremedi Pedro Henrique. Yakın mesafe ve maç bitti sevgili seyirciler.